Mersin Mezitli Tece Deniz Mahallesi'nde sürekli daire arayışınız var ama eşiniz ve çocuklarınız veya kendiniz diyorsunuz ki ya ben iki artı bir daire alacağım. iki artı bir Amerikan mutfaklı, içeriden daireden içeri girdiğimde direkt salon mutfak alanına girmek istemiyorum. Adeta öğrenci evi gibi bir, e, yapılan düzende yaşamak istemiyorum. En azından ben iki artı bir daire aldığımda girişten böyle daire salon mutfak alanına girmesin. Koridorlu bir daire olsun. Salon ayrı bir salon olsun. Bağımsız mutfak olsun. Binada doğalgaz altyapısı olsun. E bu kadar şey olmuşken de binada havuz olsun. Tabii ki de iskan problemi olmasın diye bir arayışınız varsa iki buçuk üç milyon, üç milyon beş yüz rakamlarını unutun. Çünkü bu saydığınız emsaller ortalama üç yedi yüz elli, üç sekiz yüz, üç dokuz yüz bandından başlıyor. Bilginiz olsun. Bu dairemin de tanıtım fiyatı üç milyon dokuz yüz elli bin T L. Eşyalı olarak satıyorum burayı. Şimdi dairemizde neler mi var? Birazdan hepsini size göstereceğim. Şu an salon alanda oturuyorum. Spot led ışık aydınlatmasına kadar yapılmış durumda. Eşyalı olarak satıyoruz. Eğer yatırımcıysanız, alıp kiraya vermeyi de düşünüyorsanız bu daireden yirmi beş bin T L'ye askeri personel kiracımızı çıkarttık. Belki gelen oturur ve sunumumuz rahat olsun diye burada kiracımızı çıkarttık ama siz tekrar yirmi beş bin liraya size buraya tekrar çok iyi bir kiracı bulabilirim. yirmi beş bin T L'de kira geliriniz olabilir. Kendiniz kullanacaksanız da denize altı yüz metre mesafedeyiz. Konum olarak Tece'nin çarşısındayız. Hemen, e, dairemizin yakınında A yüz bir, BİM, Şok, eczaneler, hastaneler, pastaneler, okullar, her şeyde yürüme mesafesindeyiz diyorum ve artık ayağa kalkıyorum. Dairemizin salonundayız. Gördüğünüz gibi geniş bir salonumuz var. dört kişilik bir koltuk, e, takımı konulmuş ve herhangi bir şekilde salon böyle tıkış tıkış bir durumda değil. Salonda Vestel marka inverter klimamız takılmış durumda. Bilginiz olsun. Hemen burada da Grundig marka bir plazma televizyonumuz var. Videoda gözüken bütün eşyalarla beraber satıyoruz. Fiyatımız da üç milyon dokuz yüz bin T L, tekrarlıyorum. Evet, salonu gördükten sonra şöyle kapıları da yakınlaştıralım. Kapıların modelini. Bu arada bina yaşımız dört arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dairede bir yıl kiracımız oturdu. üç yılda daire boştu. Bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde, e, oturum olmadı. Binamız ama dört yaşında. Burası dairemizin girişi. Sol tarafta sigorta kutusu ve normal megafon yerimiz var. Hemen sağ tarafta da vestiyer bölümümüz var. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık ve, e, geniş bir vestiyer dolabımız bulunmakta. Hemen içeri girdiğimizde bu arada petek tesisatlarımız bütün dairede hazırlanmış. Beyaz borularımız geçilmiş. Binada da doğalgaz kapıya kadar dairelerde gelmiş. Bu dairede doğalgaz yapmak için kombi ve petek takmak gerekiyor. Onun da ortalama masrafı yüz bin T L civarında. Evet, geldik, burası mutfak bölümü. Mutfak bölümünü gördüğünüz gibi bir tane koltuk konulmasına rağmen burada gene çok güzel bir alanımız var. Mutfağımızın genişliği de güzel. Burada da pencere olması en azından yaptığınız yemek kokuların daha hızlı bir şekilde yayılmasını sağlar.
En önemlisi ne biliyor musunuz? Ben burayı iki artı bir kapalı mutfak diye tanıtıyorum ya. Ben burayı balkon olarak sayıyorum. Normal şartlarda burası cam balkon yapılmış. Ben burayı oda olarak sayabilirim. En kötü iki, iki buçuk artı bir diyebilirim. Ama artık şu balkonları oda olarak kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Termosifonumuz da takılmış. Gördüğünüz gibi altı kişilik yemek masamız ve sandalyeleri de burada. Burada da bir koltuğumuz var. Normal şartlarda yemek masası ve sandalyeler mutfak bölümündeydi ama kiracımız değişiklik yapmış. Pazartesi günü ev sahibi geliyor. Kendisi de bir şeyler yapar. Ufak tefek boya tadilat işleri de var. Onları da yapacağız. Bilginiz olsun. Yani siz anahtarı teslim aldığınızda daire ile ilgili hiçbir masraf yapmayacağınız durumda olacak. Tabii ki de keyfe keder yapılan masrafları saymıyorum. Gördüğünüz gibi koridorlu bir iki artı bir daireden bahsediyorum. Ve en önemli artılardan bir tanesi Alaturka tuvalet. Burayı klozete de çevirebilirsiniz ama en azından bununla birlikte evde toplamda üç tane W C alanımız bulunuyor. Hemen Alaturka tuvaletin yanında burası banyomuz, ortak alan banyomuz. Alaturka tuvaletle ilgili kiler yapabilirsiniz diye aklımda bir fikir var. Zaten giyinme odası da var dairede, bilginiz olsun. Giyinme odasını da kullanmazsanız kiler olarak değerlendirebilirsiniz. Burası çocuk odası veya oturma odası, çocuğunuz yoksa. Buraya çift kişilik baza başlık yatak konulmuş ama iki tane bazanın da rahatlıkla sığacağını söylemek mümkün arkadaşlar. Oda olarak genişlik gayet güzel. Hemen devam ediyoruz. Son olarak yatak odasındayız. Yatak odamız gerçekten standartlara göre geniş diyebilirim. Burada da S E K marka bir inverter klimamızla Grundig marka gene bir plazma T V'miz var. Çift kişilik baza başlık yatak konulmuş. Diyeceksiniz ki yatak odasında dolap nerede diyeceksiniz. Şu bölümü dolapla değerlendirebilirsiniz banyonun yanını. Ama birazdan size giyinme odası detayını göstereceğim için dolapta kullanmanıza gerek yok. Hemen burası da banyomuz. İkinci banyomuzu da size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi orası da oldukça kullanışlı. Evet, geldik. Arka balkonda öncelikle otopark ve havuzumuza bakalım. Otopark ve havuzumuz da bu şekilde. Dairenin cepheleri açık. Dairemizin cephesi bu arada güney, kuzey, batı cepheli. Yani üç cepheli bir iki artı bir şu anda bulmak zaten T C'de oldukça güç. Genelde orta daire veya tek cepheli daireler oluyor. Burası giyinme odası veya kiler olarak düşünebilirsiniz ama bence giyinme odası için çok güzel burada bir alan var. Çamaşır makinamız da Grundig marka burada değerlendirebilmiş. Burayı giyinme odası yaparsanız üşümemeniz için bu balkonu da cam balkon yapmanız lazım. Çünkü diyeceksiniz ki açık balkonda ben nasıl giyinme odasını değerlendireyim? Siz de haklısınız. Cam balkon yaparsanız orayı da çok güzel değerlendirirsiniz. Evet, ben daireyi çok beğendim. üç milyon dokuz yüz bin T L'de ortalama zaten bu eşyaları almak istesek iki yüz bin T L eşyaların ortalama değeri olduğunu varsayarsak aslında dairemizin fiyatı üç milyon yedi yüz bin T L. Bugün biz iki artı bir altmış altmış beş metre Amerikan mutfak, iki banyolu ama böyle küçük daireleri bile bu paralara satıyorken bu fiyata bence kaçmaz. Bu arada beni Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan Mert Büyükçınar yazarak takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.